Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mirzat'ı trolleyeceğim arkadaşlar. Mirzat'ın kafasını indireceğim. Bir de bu arada serverda Kerem de var. Yani Yeşil Genç. Şimdi arkadaşlar onların haberi yok. Ben girdim server direkt öyle. Mirzat şu yanımda şu an. E, yerler de değişebilir. Şu an bıçak oyunu da oynayabiliriz. E, silah oyunu da. Büyük ihtimalle bıçak olur. Şimdi abi sandalyelerden değil de oradan bir yere geçeceğim ben şimdi. Heh, tamam. Birazdan başlayacak oyun. Biz şu an ana menüye geldik. Bakalım ne olacak. Ben olursam direkt vuracağım abi. Hiç acımayacağım. Kafalarına indireceğim. Heh, başlıyor. Şimdi bu ne? Şunu arkadaşlar atak. Ee, en son hesabı çalınmıştı. Onu o yüzden <laughs> silmiştim yanlışlıkla. Şimdi silah bana gelse güzel olur. Aha, silah bana geldi. Oğlum. Silah gel gel publish'te. Hadi Mirzat, kendine iyi bak. İyi geceler dostum. Hadi bye. <laughs> Oğlum. <laughs> Mirzat gitti lan. <laughs> Mirzat gitti. <laughs> İndirdim kafasına. Ben Kerem'i e, arıyorum ama Kerem hangisi? Anlamadım. Neyse. As Kerem'i troll... Ay Kerem diyorum. Mirzat'ı trolledik arkadaşlar. E, geberdik, kafasına sıktık. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Niye burası karanlık oldu? Neyse siz kendinize iyi bakın. Bay bay.